Evet dostlar, grafiğe biraz sonra geçeceğiz ama burada acaba dipler bitiyor mu diye düşünmemek de elde değil. Şu anda çok fazla verimiz yok, onu söyleyeyim ama neticede bir dip oluşumu, sağlam bir dip oluşumu arkadaşlar oluşmuş gibi gözüküyor. İnşallah buradan aşağı inmez. Hisse zaten arkadaşlar bağlı hisseyle beraber iyi bir tavan yapmış gibi gözüküyor zaten bugün. Şimdi bakın aslında tavan olma sebebi de büyük ihtimalle bu haber seans sonunda geldi. dokuz Temmuz iki bin yirmi beş saat on sekiz on ikide seans kapanır kapanmaz kamu aydınlatma platformuna gelmiş. Europower Enerji ve Otomasyon Teknolojisi Sanayi ve Ticaret A Ş özel durum açıklaması. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Europower ve GESAN arkadaşlar hemen hemen aynı şirketler diyebiliriz. Birbirinin alt ortağı veya alt bağlısı diyelim. Peak P V Solar A Ş ki bu da arkadaşlar bu üçü bir kardeş zaten. Enerji depolama sistemleri yatırımı zaten burada da kendisi diyecektir. Şimdi diyor ki arkadaşlar biraz özet bir durum ama ben hemen size özetleyeceğim. Ee, aslında e, şöyle olayı özetleyeyim, aynısına gireceğim. Bunlar arkadaşlar yeni bir stratejik yatırıma başlıyorlar. Peak, yani GESAN'la Europower'ın ortak şirketi olan e, Peak P V Solar arkadaşlar bir e, stratejik bir yatırıma geçiyor. Bundan dolayı da arkadaşlar ciddi bir hamle beklentisi var herhalde. Olayı hemen özetleyelim arkadaşlar. Bakın burada ne diyor? Peak P V'yi bölgesel uluslararası pazarda rekabetçi bir oyuncu haline getirme hedefimizi önemli bir adımıdır diyor arkadaşlar. Bu stratejik e, hamle diye söyleyelim. Şimdi burada aslında iki bin yirmi altı yılının ilk çeyreği sonunda tamamlanması planlanmaktadır diyor arkadaşlar. Tüm bu işte nedir? Devreye alma, test, prototip, üretim ve belgelendirme süreçleriyle ilgili. Onun dışında arkadaşlar iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar tüm hazırlıkların ve makine ekipman tedarik sürecinin tamamlanması ardından montaj üretim hatlarının kurulumu öngörülmektedir diyor arkadaşlar. Grubumuz tarafından lisanslı olarak Türkiye'de hayata geçirecek altı yüz elli megawatt saat kapasiteli stand-alone depolama projesine ait tüm ilgili ekipman üretimi de bu tesiste gerçekleşecek diyor arkadaşlar. Hadi hayırlısı bakalım. İnşallah Allah bol bol tavan versin. Ülkemize, milletimize de faydası olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.